Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu dedim? Lafsı. Oh, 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 oh. Ne oldu? Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Gulu, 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 gulu. Gulu, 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 gulu. Miran. Miran. Oh, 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 uçi, uçi, uçi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu dedim? Lafsı. Oh, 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 oh. Ne oldu? Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Gulu, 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 gulu. Gulu, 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 gulu. Miran. Miran. Oh, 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 uçi, uçi, uçi. Miran. Miran. Anne Miran. Miran. Ah, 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 ah. Döveyim onu. Şu döveyim ana. Miran. Miran. Kaç hadi kaç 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 kaç. Miran. Miran. Hadi gel. Ha gel hadi. Gel anne gel hadi. Hadi anne. Hadi benim uşağım hadi. Miran. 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 Miran hadi gel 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 gel. Akır hadi. Hadi gel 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 gel. Miran. Anne Miran. Anne Miran. Akır Miran hadi. Akır. Hadi. Akır babaya hadi. Akır hadi babası gel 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 gel. Hadi. Hadi babası gel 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 gel. Hadi. Miran. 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 Ay, kaç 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 kaç. Ay, gel hadi. Miran. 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 Ay gel hadi ne gel. Kaç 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 kaç. Akır hadi babaya. Anne babası çocuğumu.
Miran. Miran. Anne Miran. Miran. Ah, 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 ah. Döveyim o şimdi. Şu döveyim ana. Miran. Miran. Kaç hadi kaç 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 kaç. Miran. Miran. Hadi gel. Ha gel hadi. Gel anne gel hadi. Hadi anne. Hadi benim uşağım hadi. Miran. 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 Miran hadi gel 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 gel. Akır hadi. Hadi gel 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 gel. Miran. Anne Miran. Anne Miran. Akır Miran hadi. Akır. Hadi. Akır babaya hadi. Akır hadi babası gel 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 gel. Hadi. Hadi babası gel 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 gel. Hadi. Miran. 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 Ay, kaç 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 kaç. Hadi gel hadi. Miran. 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 Ay gel hadi ne gel. Kaç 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 kaç. Akır hadi babaya. Anne babası çocuğumu. Anne babası. Anne Şam'ın babası. Miran. Akır boy hadi. Akır babaya. Akır. Hadi hadi gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel. Hadi çocuğun babası nerede? Anne baba. Miran. Miran. Anne baba. Anne baba. Miran. Miran dedi cana. Au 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 au. Çok cıpıl o ninema. Çok cıpıl o ninema. Durak durmayın nine. Au au. Zıpırım benim zıpırım. Mamışının jıpılı.
Mamışını jıpılı. Miran. Gel hadi. Kaç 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 kaç. Gel nine hadi gel. Kalk oradan hadi. Kalk gel yanıma hadi. Kalk hadi. Gel babası gel gel gel. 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 Hadi Hakkı babaya hadi. Hadi. Gel babası gel gel gel. Gel babası gel gel gel.
Lütfen beni affedin cehaletimi verin.
Hadi Hakkı babaya.
Zannettim ki onu kontrol edersem daha iyi bir gelin olurum.
Hadi. Hadi konuş sen de hadi. Konuş hadi.
Neden düşünmekten kendimi alamıyorum.
Hadi Miran.
Genç bir kız diye sonradan gelmek istedim ama şimdi ne kadar hatalı olduğumu anladım. Bir daha asla olmam, çok pişmanım.